Merhaba arkadaşlar. Şimdi size yüksek mertebeden lineer diferansiyel denklemlerde sabit katsayılı olan lineer diferansiyel denklemleri anlatacağım. Şu şekilde dört yirmi bir şeklinde verilen sabit katsayılı bir lineer diferansiyel denklemi ele alalım. Bunun sabit katsayılı olduğunu nereden anlıyoruz arkadaşlar? Bu y'nin, y bağımlı değişken ve türevlerinin katsayıları olan A bir, A iki, A n'lerin hepsi sabit sayıdan oluşuyorsa denkleme sabit katsayılı, en az bir tanesi x bağımsız değişkenine bağlıysa da değişken katsayılı adını alıyor. Burada hepsi sabit katsayılı. Bu şekilde verilen e, denklemlere sabit katsayılı lineer diferansiyel denklem denir. Sağ taraftaki fx fonksiyonu arkadaşlar yanında y bağımlı değişken veya türevleri yok. Dolayısıyla bu fx fonksiyonu bu denklemin homojenliğini bozuyor. Bu artık homojen olmayan lineer diferansiyel denklem. Eğer fx eşittir sıfır alırsak da homojen lineer diferansiyel denklem adını alır. Şimdi burada arkadaşlar ilk önce bu denklemi fx eşittir sıfır alarak, yani homojen kısmını ele alarak bu homojen kısmının e, genel çözümünü bulma yöntemlerini öğreneceğiz. Bunun için arkadaşlar Euler yöntemi denilen y eşittir e üzeri lambda x dönüşümünü uygulayacağız. Denklemimizde türevlerimizi alıp denklemde yerine yazacağız. Dikkat ederseniz birinci türevi lambda e üzeri lambda x olacak. İkinci türevi lambda kare e üzeri lambda x olacak. Demek ki y'nin kaçıncı türevini alırsam e, buraya lambdanın o kadar e, kuvveti gelecek. Yani y'nin n'inci türevi deyince lambda üzeri n e üzeri lambda x gelecek. Bunların her birini denklemde yerine yazarsak o zaman her birinde e üzeri lambda x ortak. O zaman e üzeri lambda x parantezini aldığımızda arkadaşlar parantezin içindeki ifade dikkat ederseniz lambdaya bağlı n'inci dereceden bir polinom. E üzeri lambda x sıfırdan farklı olduğu için her iki tarafı e üzeri lambda x'e bölersek sadece parantezin içindeki ifade kalır ki biz bunu p lambda ile göstereceğiz arkadaşlar. Eşit sıfır şeklinde olduğunda da buna karakteristik denklem diyeceğiz. P lambda'ya da karakteristik polinom diyeceğiz. Çünkü bu denklemimizin köklerine göre arkadaşlar çözümlerimizi elde edeceğiz. Cebirin e, temel teoremi uyarınca e, n'inci dereceden bir polinomun e, n tane gerçel veya karmaşık kökü bulunmaktadır. E, dolayısıyla o zaman e, bu denklemin köklerine göre durumlarımızı ayrı ayrı inceleyeceğiz. Bu denklemin kökleri arkadaşlar reel birbirinden farklı olabilir. Birinci durum. Reel e, katlı kök olabilir. İkinci durum. E, kompleks kök olabilir. Üçüncü durum. Ve kompleks katlı kök olabilir. O da son durumumuz olmak üzere arkadaşlar. Böyle durumlarda genel çözümümüzü nasıl yazacağımızı göreceğiz.
O zaman ilk durumumuzu ele alalım. Buradaki köklerimizin hepsi reel, gerçel ve birbirinden farklı olsun arkadaşlar. Lambda bir, lambda iki, lambda n'ler. O zaman her bir lambda için bakın ne yapıyoruz? N tane çözüm elde etmiş oluyoruz. Y bir, Y iki, Y N. Ve bu fonksiyonlar arkadaşlar lineer bağımsız oldukları için bir temel çözüm sistemi oluştururlar. Ve dolayısıyla da genel çözümümüzü C bir çarpı Y bir yani C bir e üzeri lambda bir x artı C iki çarpı Y iki yani C iki çarpı e üzeri lambda iki x artı nokta nokta en son artı C n Y n yani C n çarpı e üzeri lambda n x şeklinde bulmuş olacağız. Hemen örneğimize bakalım. Y'nin ikinci türevi eksi beş çarpı y'nin türevi artı altı y eşit sıfır denklemi genel çözümü bulalım. Arkadaşlar bu denklemin lineer olduğu y bağımlı değişken ve türevlerinin kuvvetinin derecesinin bir olmasından hemen anlıyoruz. En yüksek türev iki olduğu için mertebesinin iki olduğunu anlıyoruz. Yani yüksek mertebeden bir denklem. Ve e, tüm terimlerimize y bağımlı değişken ve türevleri bulunduğu için homojen bir e, lineer diferansiyel denklem. Katsayılara bakalım. altı, eksi beş, bir hepsi de sabit sayıdan oluştuğu için arkadaşlar ikinci mertebeden sabit katsayılı lineer homojen diferansiyel denklem şeklinde sınıflandırıyoruz. Şimdi Euler metodu y eşittir e üzeri lambda x'i uygularsak türevleri aldığımızda e üzeri lambda x'in ortak olduğunu az önce gördük. Parantezinde lambda kare eksi beş lambda artı altı gelecek. Dolayısıyla arkadaşlar şu içerideki ifadeyi e, sıfıra eşitlemek suretiyle karakteristik denklemimiz. Çünkü burada ne yapmıştık? E üzeri lambda x'i her iki tarafa böldüğümüzde parantezin içini sıfıra eşit bulmuştuk. Bu bizim karakteristik denklemimiz. Dikkat ederseniz ikinci dereceden o zaman iki tane kök bulmamız gerekiyor. Gerçekten de bu ifadeyi çarpanlarına ayırdığımızda lambda biri iki, lambda ikiyi üç yani reel birbirinden farklı buluyoruz. O halde lambda bire karşılık gelen çözümümüz y bir e üzeri iki x'tir. Lambda ikiye karşılık gelen çözümümüz y iki de e üzeri üç x'tir. Dikkat ederseniz bu Euler metodundaki lambda yerine yazarak bu çözümleri elde ediyoruz. O halde genel çözümde arkadaşlar y eşittir c bir çarpı y bir yani e üzeri iki x artı c iki çarpı y iki yani e üzeri üç x şeklinde elde edilir. Başka bir örneğimiz. Y'nin ikinci türevi eksi yedi y'nin türevi artı on iki y eşit sıfır. Yine ikinci mertebeden lineer ve yine sabit katsayılı on iki eksi yedi bir homojen bir diferansiyel denklem bu.
Euler metoduyla arkadaşlar karakteristik denklemimizi lambda kare eksi yedi lambda artı on iki eşit sıfır şeklinde buluyoruz. Artık pratik olarak denkleme bakar bakmaz karakteristik denklemin de nasıl geleceğini görmüşsünüzdür. Y'nin türevi kadar lambdanın kuvveti geliyor. Bakın y'nin türevi yok, lambda da yok. Şimdi bu denklemin kökleri lambda bir eşit dört, lambda iki eşittir üç, reel ve birbirinden farklı olduğu için y bir, y iki çözümümü elde ediyorum. Ve bunları c bir ile çarparak arkadaşlar topladığımda yx genel çözümünü c bir e üzeri dört x artı c iki e üzeri üç x şeklinde buluyorum. Başka bir örneğimiz y'nin üçüncü türevi eksi iki y'nin ikinci türevi eksi y'nin türevi artı iki y eşit sıfır. Bu denklem üçüncü mertebeden yine sabit katsayılı bir, eksi iki, eksi bir, iki e, lineer homojen diferansiyel denklem. Karakteristik denklemi hemen görebiliyoruz artık. Lambda küp eksi iki lambda kare eksi lambda artı iki. Bunun kökleri de arkadaşlar bir, eksi bir, iki. Yani reel birbirinden farklı çıkıyor. Dolayısıyla da y bir çözümüm e üzeri x, y iki e üzeri eksi x, y üç de e üzeri iki x olarak bulunuyor. O halde genel çözüm c bir çarpı e üzeri x artı c iki çarpı e üzeri eksi x artı c üç çarpı e üzeri iki x olarak bulunur. Yine başka bir örnek. Y'nin üçüncü türevi eksi üç y'nin ikinci türevi eksi dört y'nin türevi artı on iki y eşit sıfır. Yine üçüncü mertebeden sabit katsayılı lineer homojen diferansiyel denklem. Euler metoduyla lambda küp eksi üç lambda kare eksi dört lambda artı on iki eşit sıfır şeklinde karakteristik denklemimizi, denklemimizi buluyoruz. Köklerini buluyoruz arkadaşlar. Bu arada bu artık üçüncü dereceden bir e, denklemin köklerini bulma problemine dönüşüyor. Dikkat ederseniz. E, burada şuradaki sabit sayının bölenlerinden yani eksi artı bir, eksi artı iki, eksi artı üç, eksi artı dört, eksi altı, eksi artı altı. Bu şekilde devam ederek e, küçükten başlayarak bir kök bulduğunuzda ister polinom bölmesi yapın, ister Horner metodunu uygulayın. Dereceyi ikiye düşürebilirsiniz ve artık diskriminanttan da kalan iki kökü de rahatlıkla bulabilirsiniz. O zaman y bir çözümü bu şekilde, y ikide bu, y üçte bu. Genel çözüm c bir e üzeri iki x artı c iki e üzeri eksi iki x artı c üç e üzeri üç x. Diğer örneğimizde de bir başlangıç değer probleminin çözümü soruluyor. Yine yüksek mertebeden bir denklemim var ama bu sefer iki tane de koşulum var. Y'nin sıfırdaki değeri üç, türevinin sıfırdaki değeri beş. Şimdi bu koşullar verilmeseydi bile az önce yaptığımız gibi ilk önce bu denklemin genel çözümünü bulmamız gerekiyordu. O zaman karakteristik denklem lambda kare eksi üç lambda artı iki eşit sıfır şeklinde bulunur. Kökleri bire iki ve dolayısıyla bakın genel çözümümüz c bir e üzeri x artı c iki e üzeri iki x. Şimdi arkadaşlar bize verilen koşulları uygulayarak bu genel çözümde c bir ve c ikinin kaç olduğunu bulacağız.
X yerine sıfır, y yerine de arkadaşlar üç yazarsanız C bir artı C iki üç olur. Bunun türevini alarak türevde x yerine sıfır, türev yerine de beş yazarsanız o zaman C bir artı iki C iki türevden iki gelecek. beşe eşit olur. Bakın arkadaşlar taraf tarafa çıkarınca C birler gidiyor. Dolayısıyla C bir bir, C iki iki olarak bulunuyor. Bunları da genel çözümde C bir yerine bir, C iki yerine iki yazarsam e üzeri x artı iki e üzeri iki x de başlangıç değer probleminin çözümü oluyor. Şimdi ikinci durumumuza gelelim. Katlı kök olması durumunda arkadaşlar diyelim ki lambda eşittir a e, katlı kökümüz olsun. Bu durumda karakteristik denklemi, pardon karakteristik polinomu şu şekilde: lambda eksi a'nın eğer k katlı kökse k'ncı kuvveti şeklinde yazabiliriz. Bu durumda arkadaşlar çözümlerimizin lineer bağımsız olması için ilk çözümü e üzeri ax şeklinde alıp ikinci çözümü x ile, üçüncüyü x kare ile böyle devam ederek kaç katlıysa onun bir eksik kuvveti olmak üzere x'in çarpmak e, şeklinde çarparak ne yapıyoruz? Lineer bağımsız çözümlerimizi yazabiliyoruz. Bakın o zaman genel çözüm ifadesinde de dikkat ederseniz birinci çözümü C bir ile çarptım. İkinciyi C ikiyi böyle böyle C K. Dolayısıyla isterseniz bunları ortak paranteze de e üzeri ax parantezine de alarak yazabilirsiniz. Hemen örneğimize bakalım. İkinci dereceden sabit katsayılı lineer homojen bir diferansiyel denklem. Karakteristik denklemi lambda kare eksi iki lambda artı bir eşit sıfır. Kökleri de bir, iki katlı kök. Çünkü bu lambda eksi birin parantez karesi şeklinde yazılabiliyor. O zaman arkadaşlar e üzeri x birinci çözümüm, ikinci çözümümü x ile çarptım. Çünkü tek katlı olduğu için x ile çarptım e üzeri x şeklinde. E, dolayısıyla da ne yaptık? İki lineer bağımsız çözümümüzü bulduk arkadaşlar. E, genel çözümümüzü C bir e üzeri x artı C iki x e üzeri x şeklinde yazıyorum. İstersek bunu e üzeri x parantezine alırsak da C bir artı C iki x şeklinde yazabiliyoruz. Başka bir örneğimiz yine ikinci mertebeden bir diferansiyel denklem. Karakteristik denklemi bu şekilde ve bu lambda eksi üçün parantez karesi biliyorsunuz ki. O zaman lambda eşit üç çift katlı kök. Arkadaşlar ilk çözümü e üzeri üç x alıyorum. İkinci çözümü x ile çarparak genel çözümü bakın e üzeri üç x parantezinde c bir artı c iki x yazıyorum. Başka bir örneğim dördüncü mertebeden türev arkadaşlar. Ee, sabit katsayılı lineer homojen denklem. Karakteristik denklemi baktığımda şu şekilde çarpanlarına ayırabiliyorum.
İki tane katlı köküm var. Biri lambda eşit bir çift katlı kök. Bir de lambda eşit eksi bir yine çift katlı kök. O zaman iki kök için de aynı şeyi yapacağım arkadaşlar. İlk önce lambda eşit bir için e üzeri x, x çarpı e üzeri x yazdım. Bir de lambda eşit eksi bir için e üzeri eksi x, x çarpı e üzeri eksi x dersek bunun her birini c bir, c iki, c üç, c dört ile çarparak topladığımızda genel çözümü bulmuş oluruz. Yine diğer bir örneğimiz, y'nin de dördüncü türevi var burada arkadaşlar. Demek ki dördüncü mertebeden bir lineer, homojen, sabit katsayılı diferansiyel denklem. Karakteristik denklemi bu şekilde. Lambda parantezini alarak dereceyi üçe düşürdüm. Ve daha sonra gördüm ki arkadaşlar bu da lambda artı ikinin kübü bu şekilde çarpanlarına ayrıldı. O zaman lambda bir eşit sıfır kökümüz, bir de eksi iki üç katlı kök. Bu durumda arkadaşlar y bir çözümümüzde katlılık yok. Onu direkt yazdık ama y iki, y üç, y dörtte katlılık var. O zaman e üzeri eksi iki x'ten başladım. X'e çarptım. E üzeri eksi iki x. Bunu da x kare ile çarptım. üç katlı kök olduğu için x kareye kadar geliyoruz arkadaşlar. Ve her birini c bir, c iki, c üç, c dört ile çarpıp toplamını yazdığımda genel çözümü bulmuş oluyorum. Eğer benzer mantıkla böyle bir başlangıç değer problemi sorulursa yine arkadaşlar ilk önce denklemin genel çözümü buluyoruz. Sonra bu koşullar yardımıyla c bir, c iki, c üçü bulup e, başla, genel çözümde yerine yazdığımızda başlangıç değer probleminin çözümünü bulmuş oluyoruz. Denklemin karakteristik denklemi bu. Lambda eşit eksi bir, üç katlı kök. O yüzden c bir artı c iki x artı c üç x kareye kadar geliyoruz arkadaşlar. E üzeri eksi x parantezinde. Şimdi koşullarımızı uygulamaya başlıyoruz. Z'nin sıfırdaki değeri eşit c bir. X yerine sıfır yazdık. C bir eşit sıfır çıktı. Sonra türevindeki koşulumuzu uygulamak için bir kez türev alıyoruz. İkinci türevdeki koşulu uygulamak için ikinci türevini alıyoruz. Ve dolayısıyla C biri sıfır, C ikiyi bir, C üçü iki buluyoruz. Bu durumda başlangıç değer probleminin çözümü şu şekilde bulunmuş oluyor. Diğer bir örneğimiz yine bir başlangıç değer problemi dördüncü mertebeden. Arkadaşlar koşullarımız da bu şekilde. Dikkat ederseniz denklemin mertebesinin bir eksik türevine kadar koşullarımız olabiliyor. Karakteristik denklemimiz bu ve köklerini sıfıra çift katlı ve eksi iki ve eksi bir kökünü buluyoruz. Sadece sıfırda katlılık olduğu için C bir artı C iki x yazıyorum. Bunlarda katlılık yok arkadaşlar. Sonra genel çözüme koşullarımızı uygulamak için z'nin birinci türevi, ikinci, üçüncü türevlerini alıp x yerine sıfır yazarak arkadaşlar koşullarımı eşitlediğimde C bir sıfır, C iki bir, C üç iki, C dördü de üç olarak buluyorum. Dolayısıyla da başlangıç değer probleminin çözümünü bu şekilde elde ediyorum. Şimdi gelelim üçüncü durumumuz, yani karakteristik denklemin karmaşık köke sahip olma durumu. Şimdi arkadaşlar lambda eşittir u artı i v, eğer bu denklemin bir kökü ise biz yine cebirden biliyoruz ki bunun eşleniği olan u eksi i v de bu denklemin yine bir köküdür. E, karmaşık yani kompleks kök biliyorsunuz ki eşleniğiyle beraber gelir. Bu durumda arkadaşlar çözümlerimizi bu şekilde yazabileceğiz. Lambda yerine u artı i v, u eksi i v. Şimdi bu ifadeleri bir açalım. Üstel fonksiyonun özelliğinden e üzeri ux çarpı e üzeri i vx yazıp bu e üzeri i vx'in açılımı arkadaşlar. Ve bunu da parantez içeri dağıtırsak e üzeri ux'i, bakın e, reel kısımları ve imajiner kısımlarını ayrı ayrı bunu y bir, bunu y iki olarak alırsak iki lineer bağımsız çözümümüzü bu şekilde bulmuş oluyoruz. Burada gerçekten de bunların Wronski determinantının sıfırdan farklı olduğunu göreceksiniz. O halde arkadaşlar ilk çözümümüzü C bir, ikinciyi C iki ile çarpmak suretiyle genel çözümümüzü elde etmiş oluyoruz. Örneğimize bakalım. Y'nin ikinci türevi eksi iki, y'nin türevi artı iki y eşit sıfır. Karakteristik denklemimizi yazdık. Köklerimizi diskriminanttan bir artı i, bir eksi i bulduk. Yani U bir, V bir, i'nin katsayısı V çünkü. O zaman direkt arkadaşlar U yerine bir, V yerine bir yazmak suretiyle genel çözümümüzü böyle yazabiliyoruz. Başka bir örnek. Yine karakteristik denklemin kökleri iki artı kök i, iki eksi kök i. O zaman U iki, V de kök iki. Bunları yerine yazdığımızda direkt bakın genel çözümü elde etmiş oluyoruz. Bu örnekte de üçüncü mertebe arkadaşlar karakteristik denklemin köklerine baktığımızda lambda bir üç artı i, lambda iki üç eksi i ve üçüncü kökümüz sıfır. Burada e, kompleks kökte U üç, V bir. Bakın U yerine üç, V yerine bir yazdım. Bu arkadaşlar reel farklı kök. Onu C üç tek başına yazdım. Yine ikinci mertebeden bir denklemimiz. Karakteristik denklemin kökleri i eksi i, yani u'su sıfır, v'si bir. Dolayısıyla e üzeri ux gitti. E üzeri sıfır bir olduğu için. C bir kosinüs x artı C iki sinüs x oldu. Yine dördüncü mertebeden bir denklem arkadaşlar. E, karakteristik denklemin köklerine baktığımızda bu şekilde dört tane e, eşleniklerle beraber kompleks kökler geliyor. O zaman arkadaşlar birincisi için U sıfır V bir, burada U sıfır V iki. Hemen genel çözüm formülünü yerine yazıyoruz.
Başlangıç değer problemi verilmiş. Burada yine genel çözüm bulmak için karakteristik denklemden, kompleks köklerden çözümleri yazıyoruz. U eksi bir V iki. Sonra da arkadaşlar genel çözüme şu koşulları uygulayarak C bir, C ikiyi buluyoruz. Bulduğumuz C bir, C ikiyi tekrar genel çözümde yerine yazdığımızda başlangıç değer probleminin çözümünü bu şekilde buluyoruz. Şimdi geldik son durumumuz arkadaşlar. E, kompleks katlı kök olma durumu. Lambda eşit U artı I ve e, K katlı bir kökse arkadaşlar eşleniği de K katlı kök olacak. Dolayısıyla iki K e, kat, yani iki K tane kök bulmuş olacağız. Bakın ne yapıyorum? Katlılıkta yaptığım gibi e üzeri lambda x, sonra x ile çarptım, sonra x kare ile nereye kadar çarpıyoruz? X'in k eksi birinci kuvvetine kadar. Aynı şeyleri lambda eşlenik içinde yaptığımıza göre bakın biz kompleks kökleri böyle ayırmıştık. Reel ve imajiner kısımların y bir, y iki demiştik. Bakın y bir yazdım, y iki yazdım. Sonra onları x ile çarpılmış halini yazdım. Sonra x kare ile çarpılmış hallerini yazdım. Ta ki e, k katlı kökse k eksi birinci kuvvetine kadar x'i çarparak yazdım. Bunların her birinde c bir, c iki, c üç, c dört'ü çarpmak suretiyle genel çözümü bulmuş oluyoruz. Örneğimize bakarsak dördüncü dereceden arkadaşlar karakteristik denklemi bu şekilde yazıyorum ve köklerimiz iki i ve eksi iki i çift katlı kökler. U sıfır V iki. U sıfır V iki dolayısıyla arkadaşlar C bir kosinüs iki x'im, C üç sinüs iki x'im oradan geliyor. Katlılıktan dolayı da bakın bunu bir x ile çarptım. Bunu da bir x ile çarptım. İki katlı olduğu için genel çözüm bu şekilde bulunmuş oldu. Başka bir örneğim altıncı dereceden bir denklem. Kökleri arkadaşlar karakteristik denklemin şu şekilde eksi iki, bir artı kök üç i, bir eksi kök üç i, eksi iki çift katlı kök. E, dolayısıyla da arkadaşlar e, bu ifadeden e, çift katlı kök olan kısmı C bir e üzeri eksi iki x artı bakın C iki x ile çarptım. Şuradaki ifadede de kompleks kökümüz var arkadaşlar. E, U'muz bir, V'miz de e, kök üç. Dolayısıyla da onu da arkadaşlar yazdık. Bakın iki katlı olduğu için bir de x ile çarptık. Genel çözümü bulmuş olduk. Yine altıncı dereceden bir denklem, karakteristik denklemi yazdık arkadaşlar. Lambda küp eksi biri de açarsak şu ifade, yani artık bunların hepsi iki katlı kök olarak geldi. Arkadaşlar lambda bir eşit lambda iki eşit bir. Demek ki e üzeri C bir e üzeri x artı C iki x e üzeri x diyorum. Sonra lambda üç lambda dört de bu şekilde, yani yine iki katlı kök. U'su eksi bir bölü iki, V'si kök üç bölü iki. Bakın U, V yazdım. Hem kendilerini hem x'e çarpılmış hallerini yazdık. Ve bu şekilde arkadaşlar Genel çözümü elde etmiş olduk. Yine altıncı dereceden bir denklem, karakteristik denklemin e, çarpanlarını ayırıyorum. Kökleri bu şekilde buluyorum arkadaşlar. Hepsinde bakın iki katlı, iki katlı. O zaman genel çözümü yazarken de bakın iki katlı C bir artı C iki x, iki katlı ve yine iki katlı şekilde kompleks kökümü de yazıyorum. Son olarak bir başlangıç değer problemi çözersek denklemimiz ve koşullarımız bu şekilde. Karakteristik denklemin köklerini buluyorum. Genel çözümü yazmayı artık öğrendik arkadaşlar. Türevlerini alıp şuradaki koşulları yerine yazmak suretiyle C bir, C iki, C üç, C dördü buldum. Bu değerleri de genel çözümde yazdığımızda arkadaşlar başlangıç değer problemimizin çözümünü bu şekilde elde etmiş oluyoruz.